Şimdi abi normal bir şey gibi oynayalım ama dur bakayım şu giriş görevleri var ya, onları yapalım. Burada şunu da kapatalım. No C H at menü. Tamam. Reyvadin Tüccar'ın giriş giriş görevini yapalım. Yoksa sıkıntı çıkacak. Ne diyor? beş tane adam topla. Tamam, beş adamı hemen toplarız. Yalnız burada on tane çapulcu var. Bunu kapatalım. Gönüllü topla dedik. Ulan cidden bir tane mi adam geldi? Tüh, sizin, sizin delikanlılığınıza yazık be. Ne biçim adamlarsınız siz be. Şuna Sumbuca köyüne doğru yavaştan gidelim abi. Tık. Tamam, altı tane gönüllü topladık buradan, güzel. Şimdi Reyvaden'e doğru koşalım hemen. Adam bizden beş tane adam topladı dedi. Biz yedi tane adam topladık. O da iyidir. Han'a girdik. Magnet buradaymış da magneti sonra alırız. Tamam. Ne diyor? Şeylerin, haydutların peşine düş. Aha burada haydut. Şeyleri nereye sakladığını söyle diyor. O da diyor ki söylemem. Kardeşim madem söylemezsin biz de senin kafanı keser öyle öğrenirsin ha. Bak şu arkadaki var ya, o arkadaki çakal kesinlikle o hay- haydut çetesinin başı ha. Ulan bunun tarih hedefi çok büyük be. Küçültelim. yirmi sekiz vurduk. O, otuz dokuz vurduk. Bu çar fena vurmuyor bu arada ha. Aralavelet bir tane daha vurduk. Vaa öldü. Dur bakayım birazcık bizimkiler de ne, ek- eksik kalsın. Bunu hız bonusuna otuz yedi verip de bu kadar az vurmam hoş değil bu arada. Balta falan varsa balta alayım ya. Elimdeki hançer pek iyi değil çünkü. Tamam dedik. Çentilmiş pala. Ya pala filan e, e, artık yapacak bir şey yok. Alalım. Hatta dur bakayım şu yıpranmış yün başlık diyor. E, limelenmiş bot. sekiz veriyor, dokuz veriyor. Hmm. Kaç veriyor? Bas zırhına dokuz veriyor, dört veriyor. Bizdeki daha iyiymiş. İlginç. Hemen hemen buradan şehir meydanına. Ulan şehir meydanı dedik. Hana gitmemiz lazımdı. Bazı askerlerin terfi için hazır diyor. Okey. Hemen terfi ederiz. Şimdi muhtemelen şey oldu. Dur bakayım ne kadar paramız var. yüz doksan yedi altın, okey. Şimdi inlere nere? Rehinecilerin ini bura. Ve yavaş yavaş gidelim. Çapulculara falan denk gelirsek sıkıntıya düşmeyelim. Güzel abi, geldik. Hemen saldırıya geçiyoruz. Biz level almış mıyız? Yok, biz level almamışız. Nerede? Her şey takım için zaten.
Koş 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 koş. Veigar acemisi, Veigar acemisi. Benim terfi ettiğim eleman nerede lan? Ya cidden terfi almış adam koymadım mı buraya? Veigar acemisi diyor. Tüh, Allah senin belanı versin. Koşuyoruz koşuyoruz. Şimdi kimseye denk gelmedik. Şurada birkaç eleman var. Kaçma lan. Oha, adamı arkasından vurduk. E ben o kadar dedim kaçma diye. Oha, Veigar acemisi çapulcu tarafından öldürüldü. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Size o kadar güvendik. Hemen iki tane şeye indiniz be. Onu vurdum bu arada, vuramadım mı? Tamam. Kardeşim sen ne kadar çok vuruyorsun öyle ya. Kaç kişi kaldı? İki tane düşman kalmış. Üf. Onlar ebesinin iki yanındalar. He, şunları hepsini normale getirmişler. Normalde kalsın yani. Boom. Abi askerleri önden saldırtalım. Çünkü biz bayılırsak görev yanacak. Oo, adamlar dojuya dojuya öldürdü valla. Başka var mı gelecek düşman? Başka gelecek düşman varsa ayvayı yedik çünkü. Ha iyi. Onu öldürdüler de. Şurada gelen tüccarın kardeşi yani. Gel hadi gel. Kazandık güzel. Halayı hak ettik be. Sertleştirilmiş gövde zırhını da alalım. Lintinlenmiş şey de alalım. Paslı paladyum. Bunları satarız. Tamam. İlk altıyı alsak yetiyor bu arada ha. Var mı maça terfi olacak adam? Tabi olmaz olur mu? Okey. Sorun yok abi. Ne yapalım hemen? Pazar yerine gidip şunları satalım. Bayağı da para kırdık ha. Oğlum bir anda zengin olduk be. Tamamdır. Han'a gidelim. Ha, şimdi burada biraz dinlenelim ama. Şimdi dinlenelim sebebi, dememin sebebi şu. Yakın zamanda adam bir saldırı organize ediyor ve bizi de başına geçirtip şey yaptıracak. Ee, bizi de başına geçirtip bir tane şey yapacak. Bizi komutan yapacak. Biz adamlara saldıracağız. Canımız full H P olsun öyle saldıralım. Çünkü oyunun zorluk, zorluk derecesi bayağı yüksek. Başımıza bela almayalım.
Ee, yetmiş üç yani yüzde yetmiş yeterli olur ya. Tamam. Şuradan hemen Reyvad'ın tüccara gidelim. Tamam. Hemen aynen. Aynen adamları organize edeceğiz abi. Biz şöyle şey temkinli dolanalım hemen. Oğlum var ya şu Veigar kıdemlisi. Tamam. Ananı avradını. Tamam onu, onu indirdim. Onu da indirdim. Onu indiremedim. Bunu oğlum indirin işte lan. Tamam onu da aldık. Okey abi, burada bir tane adam kaldı. Tamam. İkisinin arasını iyi geçirdim burada. Var mı başka? Yok. Tamam. Ulan o var ya o piyade çapulcu çıksa ölüyorduk ha. Tamamdır. Şimdi Han'a gideceğiz. Bu adamla vedalaşacağız. Aynen. Okey. Şimdi giriş görevini tamamladık. Ne kadar mani var? altı yüz dinar mani var. Güzel. Şöyle şey yapsak bizi kaleye alırlar mı ya? Kaleye henüz giremeyiz değil mi? Aynen aynen. Ne yapalım abi? Şimdi grubun onda biri kadar asker basabiliriz dedik. Pardon. Onda şu şeyi kadar, şu liderliği kadar A level almışım bu arada. Zekaya verelim ya. Liderlik onda üçü kadar okey. Buradan neye versek ki? Biniciliğe verelim de bir savaş atı alalım ya. Aa, zekaya verdiğim için iki tane şey alabiliyorum okey. Talimciye verelim mi? Yok, talimciye vermeye gerek yok. Çünkü askerlerimiz max olacak zaten. Neye verelim? Hmm. Bunlar aslında şey alıyor ya. Aynen. Bi- Biz normal savaşçı kasalım abi. Hatta bak şöyle yapalım. Bunları da hemen terfi edeyim. Atlısı. Direkt üç tane şövalye. Aynen. O haftalık haftalık ücret akıyor tabi. Tabi ne yapmam lazım? Hemen birkaç tane çapulcu bulmam lazım benim. Tak gece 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 gözüne çapulcuyu nereden bulacaksın yani? Aa bak bulduk hemen on tane çapulcu. Hemen indirelim abi. Teslim ol ya da öl.
Şöyle yapalım. Kaç dakika oldu? Tamam. Bizimkiler onları indire dursun. Oo, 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 oo. Yalnız var ya ben çok kötü pozisyonda kaldım ha. Tamam aynen abi. Bizimkiler onları i- indire dursun. Tamam. Ben de şey yapayım. Ee, asker sayısını arttırayım biraz. Bana biraz şövalye lazım çünkü. Askeri biz toplamayacağız ya. Yani toplayıp basmakla uğraşmayacağım. Çünkü eh, hepsi zaman kaybı abi. Gerçekten öyle yani bu arada. Hani asker, asker basmakla uğraşmayın cidden zaman kaybı. Ç- Şu hemen şu çapulcuya da girelim. Ama maksat biz level alalım yani. Gerçi biz level almasak da değişen bir şey var mı? Yok, var ya, var var. Biz level almazsak de- değişen bir şey var. Oğlum saldırmanızı istiyorum lan. Neden böyle birdenbire geri teptiniz ki? Çok uzakta kaldım. Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Şövalyelerim uzakta kaldı. Tamam, dikkatleri benim üzerimde. Taş mı atıyorsunuz lan bana? Ha? Tamamdır abi. Şövalyeleri direkt indirdi. Tık. Hey hey hey. Hayır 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 hayır. Hayır. Çok acayip uzadı ya. Gereksiz uzadı. Şöyle bunu aldık. Bunu da bunu da alalım. Okey. Tamamdır abi. İlk dokuz alırsak para için bize yeterli olur. Güzel. Nam nam verdi mi? Yok galiba vermedi nam. Okey. Üst, üstümüzdeki zımbırtıları bir satalım hemen. Tamamdır. Bir zaman da burada bir şey olacak diyor da. Buna katılamayız ki ya. Şimdi ne yapabiliriz abi? Harbi şu şey sayısını arttırayım ben mi? Kaç? elli kişiyiz. ellinin yüzde üç kaç yapıyor? Dur bakayım. Ee, karaktere geldik. ellinin yüzde üçü işte üç kişi falan yapıyor. Aynen aynen. Hani bu kadar kişi alabiliyoruz. Yani Şuradan şeye gidip Rivaçi'ye gidip başlangıç pek paketini alalım ya. Dur bakayım, ne bunlar, çapulcu mu? Ha. Çapulcularla savaşırız. Teslim ol ya da ver. Aynen. Hani üç tane max asker alabileceğim yani. Vur. Hop. Oo, ben bayıldım burada. Kesin bayıldım. Bayıldım mı? Yok, bayılmadım. Okey. on iki kişilik çapulcu grubu bir tık fazla geldi ya. Benim çok acil bir şekilde şeyi bulmam lazım. Doktoru bulmam lazım. Vuramadık. Şövalye tek başına üç bin beş yüz elli iki milyon kişiyi indirdi bu arada. Güzel. Son kişi miydi bu? Yok. Ha, son kişi oradaymış. Okey. otuz sekiz tecrübe kazandık. Grup iki moral kazandı. Biz bir şey kazandık mı? Muhtemelen hayır. Bahçeye doğru gidelim. Abi o deniz yağmacısı bize çok gelir ya. Tamam, Amerika buradaymış. Amerika burada olduğu için hop rahatça geçiş yaptık. Güzel. Şuradan hemen palaları satalım. Hamipek altı yüz yirmi dört. Çok istiyor be. Normalde daha az olurdu. Buradan indirebileceğimiz birileri var mı? Yok. Tamam ya, yapacak bir şey yok o zaman. Şeye gidelim, buradan Easter egg'i alalım hemen. Biraz dinlenmem lazım zaten, baksana. Direkt yorulmuşuz abi. Neredeydi o Easter egg? Vardı bir tane Easter egg de. Bayağı işime yarayacak ya o Easter egg, eğer bulabilirsem tabi. Şayet öyle bir ihtimalim varsa. Şurada mıydı? Yok. Hmm. Normalde girişte sağda diye hatırlıyorum ben ama buralarda olamaz tabii yani. Buralarda değil. Hayır, burada da değil. Ne yaptınız lan? Kaldırdınız mı? Hmm, sağ tarafa zaten baktık.
Heh, tamam. Aynen bak. Garip zırh. Şu de garip kısa kılıç. Satış fiyatı yüz beş, üç yüz yirmi tamam. Güzel abi. Zırhı da aldığımıza göre okeyiz artık. Tabi burada biraz bekleyelim. Ge- Gece vakti şöyle T H'lardan, T H'lardan. Ha bizden kaçıyor tabi deniz yağmacıları. Bu arada deniz yağmacılarını haklayabiliriz ha. Aynen aynen. Ben yüzde kaçım? Yüzde otuz dördüm ben. Tamam. dört asker onların yedi askerine karşı savaşıyor. Baksana. Garip zırha. Aynen. Böyle samuray gibi hissettim kendimi ha. Harbi harbi samuray gibi hissettim. Hop. Üh, direkt kargıyla dalıyor adam. Yani mantıksız da değil. İndirdim birisini. Yok. Yağmacılar zorlu tabi. Sana o, o- otuz beş vurduk. O kadar hareket hızımız var, otuz beş vurduk. Hop. Dur bakayım. Targetlarını bana ç- abi çevirdiler ama. Yani ayrılabiliyor muyuz? Tamam, ayrılabiliyorsak ne mutlu bize. Ayrılalım direkt. Aynen. Direkt tek attı ya. Dur. Biraz kolaylık olsun diye şunu azaltalım abi. Aynen. Koş bakayım. Koş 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 koş. Tamam, şimdi zırhı aldık. Ee, haftalık haftalık ödeme. Oo, haftalık ödeme bizi sıkıntıya sokacak ya. Ne kadar para var? altı yüz altmış dinar var. Okey. Sıkıntı yok. Buradan koşalım abi kral şehrine. Demire iki yüz dinar çok ama be. Tabi ticareti vermedik ya. Bak, ticaret kaç? Binicilik, talimci. Ha bak, ticaret sıfır. Bir dahakine kesinlikle ticarete vereceğim. Kralın Kontregos yenildi ama kaçmayı başardı. Bu arada on bölü şu şeye kadar, liderlik kadar asker toplamak çok mantıklı olmadı ya. Yani bir on beş asker olsa benim işimi çok rahatlıkla görür şu an. Güzel. Yani bir on beş tane askerle cidden orta, ortalığın tozunu dumanını arttırabilirim yani.
Alalım ya, en azından grubun yarısı kadar asker alalım yani. En azından şimdilik işimi görecek kadar bak raporlar, karakter raporu on beş namımız var abi. on beş nam. on beş nam çok az bu arada. Arttıralım bunun sayısını. Programlar. Aynen arttıralım ya bunun sayısını. Mount Blade. üç tane adam. First scan'le başlayalım hemen. Tık. Dağıt dedik. iki kişi yapalım. Dağıt diyelim. Bir kişi yapalım. Aynen bak direkt olarak buldu. Kaç? on beş. Okey. Tabi haftalık ödeme gelecek şimdi diyecektim. Aynen. Tam şey bastık abi, haftalık ödeme de geldi. Güzel. Ama sorun yok ya. Sor. Oğlum yanlışlıkla ışınlandık be. Neyse sorun yok. Oğlum. Tamam tamam. Buna, buna alışacağım. Şimdi bize yağmacı bulmak lazım da. Ha bak burada var altı tane. Hemen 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 vurup geçsinler abi bizimkiler. Ya zaten şövalyeler yani hepsi vurup geçecek.
Aldım hesabı.
O aldın mı hesabı?
Değiştirdim. Çıktı. Bildiğim şey yaptım.
O adı hayırlı olsun ya Hamza. İçinde kaç K öz varmış?
elli sekiz bin.
He, normalde elli, elli binle doksan bin arası öz var diyorlar ya içinde. Ya direkt main hero'ları da aldın tabi.
dört yüz ellilik aldım ya yirmi tane. bin üç yüz elli aldım direkt.
He,
Gözde de aldım. İşte elli K aldım. İşte.
he o kadar hero almana rağmen elli k var. Gerçi şeyler az ya. Şeyler alalım abi, okey. Aynen bak.
Benim aram girdi. Oğlum bu nasıl ban yiyebiliyor ya? Hiç böyle bir durumda yediğini görmedim.
That's a nice head you have on your shoulders.
Vallahi ben de pek bilmiyorum Hamza ya. Ama şey oluyor herhalde. Neydi onun adı? Hani ha, report mi diyorlar ne yani? Öyle bir muhabbeti vardır illa onun. Bizim şeyler askerlere vurup geçsin hemen. Aynen abi seriden. Zaten hızlı indirecekler. Hop.
Bu ne oğlum?
Bunu
Ping'e bak.
yok mu? Ben burada bayılmak istemiyorum. Ha, ben çıkayım istiyorsan internetten. Mobile mi geçtin? Okey. Taktik yeteneğim az olduğu için düşmanları da çok yavaş öldürüyorlar. Yani bir taktik vermem lazım ya. Ha direkt savaşçı kasmak olmuyor yani.
Ya ne yapıyorsun?
Güzel kazandık. Aynen bak. Direkt üç nam kazandık abi. O level aldık. Güzel güzel. Bakalım başka şey var mı? sekiz yüz altın. Da şeyi ben sanki üstüme alsam daha iyi olabilir. Hani Kuzeyli miğferini alayım.
Altı şey.
otuz yedi dört. Tamam, bu daha iyi. Eldiven almaya gerek var mı? Yok. Tamamdır. altı yüz yirmi dinarımızı aldık abi, güzel. Aslında direkt orduya katılabilirim ya. Ama orduya katılabilmem için namımın yük, yük- e, yüksek olması lazım. Yani bak en az e, en az yüz namımın olması lazım. İşte onun için birazcık nam kasmaya çalışıyorum ama var mı buralarda yağmacı? Normalde şuraya yağmacıların ini. Yani en fazla yağmacının burada olması lazım ama pek de burada var gibi görünmüyor. sekiz sekiz kişi. Savaştığımızda değer mi? Aslında turnuvalara girsem benim için daha iyi olur da turnuvalar çok uğraştırır ya. Muksal şehri Rodo Kralı'ndan Kont Lakuren tarafından kuşatıldı. Kuşatılsın bakayım. Bu arada şey yapmayacağım tabii, hani ben işte direkt asker basabiliyorum diye şey yapmayacağım abi. Öncelikle eee, kendimce hani işte bir namımı arttırmam lazım, bir onurumu arttırmam lazım. Şey olması lazım hani neydi onlar işte namım ve onurumdan dolayı dostlarımın sayısının bir artması lazım yani. Öyle kale ve şehir fetihlerine başlayacağım. Öbür türlü dert zaten. Ha bak bir nam kazandık.
Katıldım değil mi?
Hop. Dur.